Selamünaleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Şimdi PhantomX ve Mate 40 Pro'nun bir fotoğraf testini yaptık. Orada bir sonuç elde ettik. İyi kötü sizin de fikirleriniz oluştu. Şimdi bir video testi yaptık. Video testine de bakalım. Bakalım sizin fikirleriniz ne olacak? Uzun bir video. Videoda konuşmayacağım. Videolar akıp gidecek. Videonun sonunda kendi fikirlerimi size sunacağım. Tabii ki sizin fikirlerinizi de yorumlar kısmında görmek istiyorum. Videonun sonunda görüşmek üzere.
Şu an 4K 30 FPS'te video kaydına başladık. Bakalım Mate 40 Pro'ya <laughs> karşı PhantomX ne kadar kaliteli çekiyor. Şu an şunu söyleyeyim. Ekranlarda inanılmaz bir fark var. Phantom X'te ekranı zor görürken Mate X'te <laughs> Mate 40 Pro'da her şey çok net gözüküyor. Bir de şu an bakın kadrajları göstermeye çalışayım. Şu an kadrajlar hemen hemen aynılar. Lakin şöyle bir durum var. Kaydı durdurmadan geniş açıya geçemiyorum Phantom X'te. Fakat Mate 40 Pro'da geçebiliyorum ve şu an geniş açıda kayıt yapıyorum. Evet. Acaba geniş
Açını, yani Mate 40 Pro'nun geniş açısı Phantom X'in normal açısından iyi mi, kötü mü, aynı mı? Çok merak ettim. Sizi de yanıltmış oldum böylelikle. Şimdi ben normal 1x'e geleceğim bakın. Şu an evet. Normal 1x kameraya geldim. Yani ana kameraya geldim. Ana kamerada inanılmaz bir kadraj farkı var. Yani Mate 40 Pro'nun en kötü yanı bu. Hem fotoğrafta hem videoda daha dar açı çekiyor. Bakın ne kadar dar açı oldu olay. Titreşim engelleme nasıl? Deneyelim. 3, 2, 1. Oo, PhantomX çok
titriyor gözüküyor. Peki zoom denemesi yapmak istiyorum. Şimdi geniş açı yok Phantom X'te ama şöyle bir zoom olayımız var. 10x'e kadar çıkabildik. Görüyorsunuz ne kadar kalabalık. Mate 40 Pro'da 10x'i geçtim şu an. Şöyle yapacağım. Şu an 10x'teyim. İki telefonda da 10x'teyim ama kalite farkını görüyorsunuz. Devam ediyorum. 15x'e kadar Mate 40 Pro'da zoom yapabiliyorum ama arada inanılmaz bir kalite farkı var. Yani öyle böyle değil. Yani Mate 40 Pro bile güzel değil aslında ama hani PhantomX rezil vaziyette onun yanında. Dedikten sonra şöyle 1x'e kadar geri geleceğim. Pardon, geniş açıya geleceğim. Burada da normal 1x yapacağım. Evet.
Güzel bir ters ışık. PhantomX ters ışıkta dağılırken Mate 40 Pro, yani o bina çok güzel, çok net bir şekilde gözüküyor. Keza ağaç da öyle. Durum bu. Bir de şöyle bir şey yapayım. Hazır kadrajı, yani kaydı durdurmadan. Umarım kadrajda ben de çıkıyorumdur. Gene şöyle bir ters ışık. Şöyle de bir normal ışık. Yani yüzüme güneş vuruyor. Acaba nasıl oldu Phantom? Şu an öz çekimde 4K video kaydı yapıyorum. Gene Mate X diyorum sürekli ya. Mate 40 Pro'da geniş bir açıdayım. Şöyle 1x alacağım. Şu an 1x'teyim. Şu an geniş açıdayım. Aslında geniş açı değil, normal 0.8 demiş. Biraz daha genişi var bunun. Daha da geniş açı olabiliyor. Çok güzel. Şöyle söyleyeyim. Tabi ekran olarak inanılmaz bir fark var. Yani şu an Mate 40 Pro'nun ekranında kendimi çok canlı görebiliyorum. Şöyle gölgeye geçeceğim. Evet, şu an oh be. Vallahi ekranlara şey geldi resmen. Can geldi. Şu an PhantomX, yani görüntü kalitesi fena değil. Şu an PhantomX de 4K video kaydı yapıyor. Fena da değil yani görüntü kalitesi. Gerçekten hoşuma gitti. Ana kamerada arada çok büyük fark varken sanki öz çekim kamerasında çok büyük fark yok gibi gözüküyor. Biraz daha dar açıya alacağım. Şöyle yaklaştırayım. Maskedeki detaylara bakmak istiyorum. Evet. Mate 40 Pro'da detaylar çok güzel gözüküyor. Bunda da çok güzel gözüküyor. Geniş açıya geçiyorum. Geniş açıda da çok güzel gözüküyor. Gerçi PhantomX de fena değil gibi. Neyse, şu açıda dursun. Hemen şöyle bir titreşim engelleme denemesi yapalım. 3, 2, 1. O PhantomX çok titriyor. Ana kamerada da çok titremişti. Acaba öyle mi değil mi? Kayıt sırasında izlerken görmüş olacağız. Evet, durum bu. Kalitemiz bu PhantomX'in. Fotoğraf da çekeriz. Biraz kaç tane fotoğraf denemesi yaparız. Bakalım Mate 40 Pro'ya karşı ne kadar başarılı olacak. Tabii Mate 40 Pro'nun fiyatını düşünün. PhantomX'in fiyatını düşünün. Arada bu fiyat farkına değecek kalite var mı yok mu? Bunun hesabını kendiniz yapın. Şöyle sağlam bir ters ışık var şu an. Gerçekten sağlam bir ışık var. Şöyle şimdi gölgeye doğru gireceğim. Burada biraz görüntü güzelleşir.
Vallahi de billahi meşgule veriyorsun, bir daha dönmüyorsun. Ayıp değil mi?
Evet, görüntü daha güzel oldu. Tabii çok kalabalık. Acayip kalabalık.
Tabii bazı insanların dikkatini çekiyor. İki tane telefon böyle olunca. <laughs> Ne yapıyor bu herif diyorlar. Düşün buraya 4 tane bu şekilde girdiğimi. Çevirirlerdi herhalde. Hocam bir tanesini de bize versene derlerdi. Evet dostlar, durum bu. Birkaç tane de fotoğraf çekelim ve burayı böyle kapatalım.
قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Alın bu adamın meyvesini, alın, alın. Middle of the road. Emrah gel. Lan resmen izdiham ya, resmen izdiham. Al sen al.
Evet, buyurun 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 buyurun.
Rahatsız.
Öbürü 20 bin, 80'e mi? Öbürü 20 bin.
Bakın şu an arkamdaki tam noktayı odakladım. Neden o noktayı odakladım? Şöyle biraz yaklaşacağım. Biraz daha yaklaşacağım. Bir daha şurayı odaklayacağım. Bakın tam şurası. Tam <laughs> parmağımın ucunda siyah bir nokta var. Orada aslında şu büyüklükte bir taş var. İşte o taş Kabe'deki Hacerül Esved taşından bir parça. Yani o parça aslında o kadar <laughs> büyük bir parça ki Kabe'deki Hacerül Esved taşının bulunduğu yere bakın. Zaten oradaki o kocaman siyah olan şey Hacerül Esved taşı değil. Onun içinde böyle 5-6 tane küçük küçük taş parçası var. Onları bir arada tutmak için işte böyle siyah zift gibi bir şeyle onları bir arada tutuyorlar. Sanki kocaman siyah bir delik Hacerül Esved taşıymış gibi gözüküyor. Halbuki değil. İnternette açıp bakın, orada küçük küçük taşlar göreceksiniz. İşte Hacerül Esved taşı günümüze gelene kadar öyle parçalanmış. Aslında zamanında parçalanmış. İşte o parçalardan biri kutsal emanet diyebiliriz. Bakın Hacerül Esved taşı tam şu noktada. Fotoğrafını çekip size göstermeye çalışacağım. PhantomX ile orayı çekemedim. Yani öz çekimde hep beni odaklıyor. Ekrana dokunarak da orayı odaklayamadım bir türlü. Mecburen Mate 40 Pro ile tek çekim yapmak zorunda kaldım. Kabe'ye gidip el sürebilmek için, öpebilmek için insanların birbirine ezdiği Hacerül Esved taşının oradaki parçalarından aslında daha büyük bir parçası işte burada Kanuni Sultan Süleyman Türbesi'nin giriş kapısının hemen üzerinde duruyor. Takdir sizin.
Phantom fark atıyor, fark. Phantom fark atıyor. Phantom düşük ışıkta içinden canavar çıktı. Resmen canavar. Arka kamerada da ön kamerada da resmen canavar. Böyle bir şey yok. Yok yani. Umarım böyle gösterdiği gibi kaydediyordur. Dehşet. Hem ön kamerada hem de arka kamerada süper gece modu otomatik olarak devreye 1080p olduğu zaman giriyor. Şu an 4K'dayız. Hem arka kamerada hem ön kamerada 4K'da gece modu devreye girmiyor. Girmemesine rağmen, evet girmemesine rağmen şu an PhantomX çok daha aydınlık ve güzel çekiyor. Tabii kalitesi nasıldır izlerken bakmak lazım. Ama ve lakin şu an az önce dediğim gibi şu an gördüğüm gibi kaydediyorsa PhantomX düşük ışıkta, hatta bu düşük ışık değil karanlık sayılır. Şu arabaların ışıkları beni aydınlatıyor. Muazzam. Ha, tabii ki cam gibi bir görüntü beklemeyin. Sonuçta hani bu <laughs> cep telefonu ve yazılımla bu kadar yapılabiliyor. Ona rağmen büyük başarı. Araba hareketleri de gözüksün. Yani durum bu. Şöyle titreteyim bir daha. Tabii telefonları birbirine yapıştırıyorum şu an. Elimle tutuyorum. O yüzden biraz gacır gucur ses çıkabilir. Evet. Umarım Phantom gözüktüğü gibi kaydediyordur. Muazzam.
PhantomX videoda gördüğümüz kadarıyla sanki fotoğraftaki kalitesi videolarda yok. Bariz bir şekilde ben bunu hissettim. Evet, düşük ışıkta gene bana göre çok iyi ama normal gündüz modlarında olmuyor yani, olmuyor. Yani gece modunda bu kadar başarılı olan bir cihazın gündüz modunda da çok iyi olması gerekir. Zaten OIS ya da EIS'in olmadığını da bariz bir şekilde gördük. En azından yazılımlı bir şeyleri toplasınlar istiyoruz. Durum bu. Fikirlerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Her zamanki gibi sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.